Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Golan Tepeleri'ne yönelik saldırı ve Hamas lideri Heniyye suikastinin ardından Orta Doğu'da savaşın yayılma riski giderek arttı. İsrail basını İran ve Hizbullah güçlerinin her an saldırabileceğini yazdı. Öte yandan İsrail ordusu Lübnan'ın güneyinde yerleşim yerlerini bombalamayı sürdürdü. Saldırılarda bir Hizbullah mensubu öldü. İsrail'in Golan Tepeleri'ne yönelik saldırıya misilleme olarak Lübnan'ın başkenti Beyrut'u vurarak üst düzey Hizbullah komutanlarından Fuat Şükrü'yü öldürmesi ve Tahran'da eski Hamas lideri Haniye'ye suikast düzenlemesiyle birlikte Orta Doğu ateş çemberi haline geldi. İsrail'in olası bir saldırı riskine karşı Amerika ve İngiltere alarm durumuna geçerken İsrail basınında İran ve Hizbullah'ın her an saldırabileceği haberleri yayıldı. Ayrıca İsrail'in Lübnan'ın güneyine yönelik saldırıları sürerken Hizbullah da misillemelere cevap veriyor. İsrail'de yayın yapan Kanal 12 televizyonunun haberine göre İsrail Başbakanlık Ofisi'ndeki siyasi ve güvenlik yetkilileri dünkü kabine toplantısında kısa süre içinde İran ve Hizbullah'tan bir saldırı gelme ihtimali değerlendirdi. Yetkililerin İran'ın muhtemel saldırısı öncesinde kabineyi toplantıya çağırmayı düşündüğü ancak bu konuda başarılı olma ihtimalini de zayıf gördükleri aktarıldı. Öte yandan İsrail ordusu ülkenin kuzeyinde Hizbullah'a ait bir insansız hava aracının düşürüldüğünü duyurdu. Ordunun sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Beytcin bölgesinde bir insansız hava aracı bulundu. Herhangi bir yaralanma yaşanmadı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor ifadeleri kullanıldı. Hizbullah resmi Telegram hesabı üzerinden yaptığı açıklamada can kaybı hakkında bilgi verdi. Açıklamada Lübnan'ın güneyindeki Bilda beldesi doğumlu İbrahim Şevki Selame'nin öldüğü ifade edildi. İsrail Hava Kuvvetleri'ne ait bir uçağın da Lübnan'ın güneyindeki Ayterun bölgesinde Hizbullah mensuplarının kullandığı öne sürülen bir binaya saldırı düzenlediği kaydedildi. Ayrıca İsrail ordusuna ait topçu birliklerinin de Lübnan'ın güneyindeki Kefrkilla ve Bilida bölgelerine bomba yağdırdığı aktarıldı. İsrail ordusu ile Lübnan'daki Hizbullah hareketi arasında 8 Ekim 2023'ten beri sınır hattı üzerinde kontrollü çatışmalar yaşanıyor. İsrail'in işgal altındaki Golan Tepelerindeki Mecdel Şems beldesine yönelik bir hafta önce gerçekleşen roket saldırısında 12 kişi ölmüş, 17'si ağır, 35 kişi yaralanmıştı. İsrail saldırıdan Hizbullah'ı sorumlu tutmuştu. İsrail ordusu saldırıya cevap olarak Beyrut'un güney bölgesini bombaladı. Saldırıda 5 kişi hayatını kaybetti, onlarca kişi yaralandı. Aynı saldırıda Hizbullah'ın üst düzey komutanlarından Fuat Şükrü de öldürüldü. Heniyye yeni İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ın yemin törenine katılmak için Tahran'da bulunuyordu. İran Devrim Muhafızları Ordusu 31 Temmuz'da sabaha karşı yaptığı açıklamada Heniye'nin Tahran'da kaldığı konutuna saldırı düzenlendiğini duyurdu. İran ve Hamas hareketi suikastten İsrail'i sorumlu tutarken İsrailli yetkililer olayla ilgili açıklama yapmaktan kaçındı. Hamas'tansa savaşı tüm bölgede büyük etkileri olacak yeni boyutlara taşıyan önemli ve tehlikeli bir olay açıklaması geldi.